Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'den herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Arkadaşlar bugün gelin parola sıfırlama yöntemini öğrenelim. Bunun için öncelikle denetim masasına giriyoruz. Kullanıcı hesaplarından bir hesap oluşturuyoruz. Burada hesap ayarlarına girelim. Gördüğünüz gibi parolanızı değiştirin, parolayı kaldırın falan gibisinden sekmeler mevcut burada. Parola unutma olasılığına karşı şöyle bir flash bellek veya boş bir CD'niz olduğu zaman sıfırlama diski yaratabilirsiniz. Benim favorim CD'den daha önemlisi cepte taşınabildiği için böyle bir flash bellek bulundurmanız sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi parola sıfırlama diski oluşturma diye, evet, öncelikle bizden burayı tıkladığımız zaman flash belleği bilgisayarımıza takmamızı istiyor arkadaşlar. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi flash belleğimizi algıladı bilgisayarımız. Burada bir açıklama da söz konusu. Burayı geçiyoruz. Zaten gördüğünüz gibi hemen buradaki bantta bizim flash belleğimizi, hatta bunun adını da değiştirmek mümkün buradan. Şöyle yapabilirsiniz. Ad değiştir diyelim. Parola disk diye değiştirmemiz mümkün arkadaşlar. Bu şekilde şöyle geri gelip tekrardan oraya geldiğimizde parola disk diye H olarak atadı buraya. Daha sonra ileri dediğimiz zaman geçerli kullanıcı hesap parolasını oluştur diyor. Daha önce belirlediğiniz parolanızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar klavye üzerinden. İleri diyoruz. Bu kullanıcı hesabı için zaten parola sıfırlama disketi var diyor. Daha önce ben yapmıştım çünkü. Yenisini oluşturmak eskisini kullanılmaz hale getirecektir diyor. Devam etmek istiyor musunuz diye soruyor. Evet diyoruz ve gördüğünüz gibi flash belleğimize buradaki uygulamayı yüklemiş olduk arkadaşlar. Daha sonra buradaki bant %100 dolduğu zaman ileri deyip unutulan parola sihirbazı tamamlanıyor diye bir uyarı geliyor. Sonra tıkladığımız zaman arkadaşlar şöyle girelim bakalım parolamızın. Gördüğünüz gibi userkey PSW diye bir dosya oluşturdu buraya. Tarihi de var, 3/4/2016 saat 17.02'de ayarlandı diye. Nasıl parolamızı sıfırlarız onu da dışarıdan göreceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Parola sıfırlamasını bakalım nasıl yapacağız. Başarılı olacak mı?
Evet, gördüğünüz gibi parola ekranımız geldi. Biz buraya şifreyi giriyoruz ama açamıyoruz. Unuttuk. Bu sefer aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar parola ipucu diye bir sekme var. Tam altında parolayı sıfırla diye bir sekme var. Orada bize yani bir medya takmamızı istiyor. USB veya CD takmamızı istiyor. Biz USB yaptığımız için parola sıfırlama dosyamızı USB'yi takıyoruz ve tamamı tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi flash belleği algıladığı için direkt bizi parola sıfırlama sihirbazına hoş geldiniz sayfasına getirdi. Açılan pencerede ileri diyoruz. Gördüğünüz gibi parola sıfırlama disk H'yi gördü burada arkadaşlar. Bu durumda korkmaya gerek yok. Parolamızı klavye üzerinden bize yeni bir parola oluşturmamızı isteyecektir burada. Herhangi bir parola oluşturuyoruz. Onaylıyoruz parolayı tekrardan. Aşağıya ipucunu istiyor bizden. Herhangi bir ipucu girebiliyorsunuz. İleri diyorsunuz ve gördüğünüz gibi yeni uyguladığınız parolayla bilgisayarınız açılır duruma gelmiş. Böyle bir flash bellek veya bir CD yaptığımız zaman bu sorunu ortadan kaldırmış oluyoruz ve bu flash bellekle bilgisayarımızın içerisine girebileceğiz arkadaşlar. Böyle ufak bir çekimle sizlerle birlikte oldum. İzlemenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere. İzmir'den herkese Allah'a ısmarladık diliyorum.